Selamun aleyküm. CRYSİS üç Remastered'ın on birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. En son Ceph Mastermind'ini yok edinde kalmıştık. Ulan oğlum her bir şeyde bir farklı yaratıktan karşılaşıyoruz. Daha neler neler göreceğiz ben artık anlamadım. Ama çok dehşet bir şey benziyor. Öyle bir yerde nokta, öyle bir yerde durdurdum ki başlattığım anda ta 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 yapmam lazım böyle. O yüzden ben oyunu şuradan devam ete basmadan önce bak şimdi videoyu beğendin. Mouse'u kaydırdın ya da elini kaydırdın. Abone ola bastın. Mis gibi de bir yorum yaptın. O zaman üç iki bir let's go. Burada değilim ki Z X'te. Şimdi sana nasıl bir şey yapsak? Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Oo, iyiymiş. Kanka hazır mısın? Senin birazdan içinden geçeceğim. Ve gel buraya şimdi. Yan ulan, cehennemi hisset. Cehennemi hisset lan. Seni cayır cayır yakacağım oğlum. Seni cayır cayır yakacağım. Lan bu bitti. Bunun bunun çocuğu. Peki sıradaki kozumuza geçelim. Bunu geç. Aa, şunda patlayıcı mermi olması lazım. Şu ne? Elektrikli. Havada patlayan bomba işte bu. Hoppa. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Peki. Şu elektrikliyi kullanalım bakalım. Tam kafana sıkarım. Tam kafana sıkarım. Bu neymiş? Süper. Ney lan bu? Ananı avradını gördü bizi. Tak. O bu çok iyiymiş lan. Tamam şimdi sıradaki kozumuz ananı avradını. Tamam bunu kullanalım.
Patla bebeğim. Bak bir de ne var bende, bak bak. Aa bak ne yazmış. Gel gel. Oğlum ben daha ee, bir şey kalmadı. <gasps> Tuttu beni, ananı avradını, ananı avradını. Lan bırak beni. Bırak beni, bırak lan. Uf, onun avradını kendi enerjisini ona verdi. Öyle artık da. Öyle artık. Ananı avradını kaç. Abi. Az konu. Tamam, sıkıntı yok. Biraz cephanemizi yenileyelim. Sonra bakalım elimizde neler var. Ver bunları, ver ver ver. Hele deriyi boş ver şimdi. Oha. Hii, ödüm koptu lan. Bir şurada var, bir şurada var, bir şurada var. Ananı avradını. Taklaya geleceğiz. Gelmeyeceğim lan. Uy, işte bu. İşte bu bebeğim. Hepsi öldü. Ananı avradını hepsini tekte indirdim. Of. Ne oldu lan? Onun bunun çocuğu seni. Bu ne oldu buna, ben anlamadım ki. Bu değişik hallere büründü. Ananı avradını, ananı avradını. Of, tam göbeğini. Abi öl artık, öl artık. Ananı avradını. Ben daha ne yapayım sana, gözünü seveyim. Ananı avradım, yanlış yere attım. Abi bu niye ölmüyor ya? Ananı avradını.
Son anda. Öleceksin lan. Öleceksin lan. Öleceksin lan. Öleceksin lan. Abi hiçbir şey kalmadı. Ananı avradı, ananı avradı. Senin kendi enerjini sana veririm oğlum. Aha işte bu be. Aldın mı boruyu? Aldın mı boruyu? Oğlum bu niye böyle? Aa solda takılı kaldı. Aa. Aa ileri tuşuna basıyorum, burada takılı kaldı. Niye böyle oldu? Oğlum ne oldu? Oyuna bir şey oldu. Allah Allah. Abi benim istemediğim şekilde hareket ediyor şu anda. Niye böyle oldu? Allah Allah, hemen bir çık gir yapalım. Şuraya doğru ilerlemem lazım ya. Burada bir sıkıntı mı var acaba? Aa kend... Dur lan. Hayır ben buraya gitmek istemiyorum. Hah. Düzeldi sanırım. Bir bug mı oldu? Bir şey oldu.
Michael! Hangi cehennemdesin?
Oğlum neredesin lan? Hii. Ananı avradını. Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Eyvah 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 eyvah. Lan her şeyi çekiyor, bizi de çekecek. Lan bizi de çekecek. Lan. Lan ne oluyor? Ananı avradını bir şey oldu. Ananı avradını. Abi ne oluyor ya?
Bu sefer çok fena bir şey oldu. Abi ne oldu? Oh be. Bina üstümüze yıkıldı herhalde. Herhalde değil, bina üstümüze yıkıldı. Ananı avradın altında kalmışız zaten. Kaldır, kaldır. Lan var ya, su itimiz de su it ama hiçbir şey olmuyor be. E bizim üstümüzdekilere ne oldu? Ha, selmiş lan bunlar. Onun bunun çocukları. Hadi bakalım.
Michael!
Bu ne?
Michael, beni duyuyor musun?
Susturucu.
Eğer bunu duyuyorsan, beni nerede bulacağını biliyorsun demektir. Onu öldüreceğim.
Ne oldu lan, neyi öldürüyoruz? Tanrılar ve canavarlar. Tövbe tövbe. Columbus çemberi altında. New York on beş elli beş otuz Kasım iki bin kırk yedi. Neymiş? Oğlum ne oluyor ya? Gözünüz... Ananı avradın. Lan. Ödüm koptu.
Prophet'la konuştum. Sanırım kafayı yiyor. O kürenin içinde ne olduysa onu gerçekten sarsmış.
Çık artık kafamdan.
Kovan zihni. Çık lan kafamdan. Senin dediklerini aldırış etmeyeceğim. Oğlum neredeyiz lan biz? Asikome. Ananı avradını. Hii. Of, Allah'tan su. Oğlum biz neredeyiz lan?
Onlar benim Alfa Sef olduğumu sanıyor.
Kendini Sef'e bırakıyorsun.
Ben Alfa Sef.
Hayır. Sikome. E ne oldu? Ne alaka ya? Kendi gitti.
Onlar benim Alfa Sef olduğumu sanıyor.
Kendini Sef'e bırakıyorsun.
Ben Alfa Sef.
Abi ben korkmaya başladım. Biz neredeyiz ya? Oğlum ne oldu lan? Hadi gözünü seveyim başla. Lan bu neresi? Neyin? Abi ne oluyor?
Halüsinasyonlar, dejavü hisleri, yanlış anılarla ve hatta bazen her türlü kimlik bozukluklarına tanık olduk.
Kovan zihni. Ananı avradım. Ya abi gözünü seveyim. Nereye gideceğim ben ya?
Halüsinasyonlar, dejavü hisleri, yanlış anılarla ve hatta bazen her türlü kimlik bozukluklarına tanık olduk.
Buradan gidecekmişiz lan. O ananı avradını.
Tahmini güç apeksinin yüzde elli ikisi. Xenosef savaş gemisi imzası algılandı. E T A otuz dakika.
Lan, lan hayır hayır hayır. Lan yanlışlıkla düştüm ya. Ya oradan gitmiyor muyduk ya?
Halüsinasyonlar, dejavü hisleri, yanlış anılarla ve hatta bazen her türlü kimlik bozukluklarına tanık olduk.
Dümdüz gideceğiz. Tamam.
Tahmini güç apeksinin yüzde elli ikisi. Xenosef savaş gemisi imzası algılandı.
Aha. Bu ne?
E T A otuz dakika.
Oo, ver.
Hop. Sef kolonizasyonu üçüncü aşama. Sel kurulu üyeleri. Sef türü ve kolonizas-, kolonizas-, kolonizasyon döngüleri konusundaki araştırma özetimin altıncı ve son kısmını aşağıda bulabilirsiniz. Bu son kısmı okumanın rahatsız edici olması durumunda lütfen özürlerimi kabul edin. Doktor J. Kane, Yabancılarla ilgili Çalışmalar Başkanı. Oğlum ne yazdın lan? Yabancı Sef kolonizasyonu üçüncü aşama. İkinci aşama sefler ısrarlı yerel dirence bağlı olarak ortamı kendileri için yaşanılır kılamazlarsa üçüncü aşama başlatılır. Üçüncü aşama doğrudan M otuz üç içindeki ebeveyn üst kovanda sonsuz derecede daha fazla gelişmiş savaşçı seflerin gelmesini içerir. Daha önce belirtildiği gibi bu uzaylılar hakkında çok şey bilinmektedir. Ancak yeryüzü, yeryüzü bazlı seflerle belirli bir derecede paylaştıkları genetik mirasın ötesinde bunlar muhtemelen daha önce karşılaştıklarımızdan son derece farklı olacaklardır. İkinci aşama sefler yeryüzü, yer üstünde kırk yıldan az bir süreden beri aktif olmuşlardır ve şimdiden iyi adapte olmuş yüksek derecede yetkin bir savaşma gücü oluşturmaktadırlar. M otuz üçün savaşçı sefleri bunun tersine yarım milyar yıllık bir savaşma evrimini geride bırakmışlardır. Bu sefler büyük ihtimalle karşılaşma şanssızlığı kadar büyük bir şanssızlığın daha mümkün olmayacağı tanrılara en yakın varlıklardır. Tövbe yarabbim ya. En gelişmiş düşman bile saatler içinde, dakikalar veya hatta saniyeler içinde olmazsa üçüncü aşama Sef tarafından tek kelimeyle ezilecektir ve üstünde çekişme yaşanan gezegen başka bir kovan zihnine, Seflerin tam evrensel hakimiyetine giden yolda başka bir adıma dönüştürülecektir. Üçüncü aşama çeşitli yollarla başlatılabilir. Ancak Seflerin tercih ettiği yöntem tam silah donanımı sahip bir savaşçı, Sef savaş gemisinin doğrudan yerel yörüngeye sokulmasını sağlayan bir uzay, zaman, solucan deliği yaratmaktadır. Oluşturmaktadır diyeyim. Bir üçüncü aşama Sef savaş gemisi yeryüzüne ulaşırsa bizi ancak bir mucize kurtarabilir. Lan biz dünyayı herhalde kaybediyoruz. Kendimizi de kaybediyoruz.
Labirente girer ve canavarla kapışırdım.
Aa, Hargreave. Aa, beni onlardan mı zannediyorlar? Allah Allah.
Aynen. Bayağı onlardan zahmet ediyorlar. Ben mal mıyım, geri zekalı mıyım? Abi ben niye görünmez olamıyorum? Aklıma şey geldi. Abi beni vurma. Bokunu yiyeyim.
Labirente girer ve canavarla kapışırdım.
Selamun aleyküm. Abi aç şu pelerini. Ne oldu lan? Aa, tuzak var lan. İyi, üzerine kullanabiliyoruz en azından. Abi gıtım gıtım gidiyorum da. Hayda. Abi zırhı kullanamıyorum ya. Şuraya gitmem lazım.
Sıkıntı ya. Tamam, ses almıyorum. Göremiyorum ki ya. Eyvah eyvah. Etrafından dolanacağız herhalde. on beş metre değil. Abi oraya ilerlememiz lazım ya. Al şunu bir. Beni bir sal, sal, sal bir sal. İyi de bu beni nasıl görüyor ya? Etinden korkanın kemiğini lan.
Ne yapıyoruz biz anlamıyorum.
Geleceğe bir göz atış.
Kovan zihni ya, bizle konuşuyor.
Ne olacak? Bir seften daha sef olmam mı gerekiyor? O zaman ne yaparsın?
Oğlum ne yapacağım ki şimdi ben?
Neden dışarı çıkıp benimle yüzleşmiyorsun?
Böyle at şu an. Bunları yok edeceğiz herhalde. Oha bitmiyor.
Güç. Daha çoğuna ihtiyacım var.
Ne yapacağız? Mağaranın derinlerine. Daha ne kadar derin ineceğiz? Anam. Daha ne kadar derin ineceğiz abi ya. Arkadaşlar isterseniz burada duralım. Bayağı bir sıkıntılı yerler bizi bekliyor. Seriyi beğendiğiniz takdirde aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, on ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde mağaranın derinlerine doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Bakalım başımıza neler neler gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Müthiş derecede oyun ilerliyor. Kaçtı? on birdeyiz şu anda. on ikinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.